Merhaba, BALSU Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ 11 Eylül 2025 tarihinde kar payı dağıtımına ilişkin yönetim kurulu kararı aldı. Peki detaylar neler? Nakit kar payı ödeme şekli peşin. Pay biçiminde ödenme ödenmeyecek. 1 lira nominal değerli paya ödenecek nakit kar payı net 0,1498200. Teklif edilen nakit kar payı hak kullanım tarihi 14 Kasım 2025. Kayıt tarihi 17 Kasım 2025. Ödeme tarihi 18 Kasım 2025 şeklinde. Peki BALSU Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ ve bağlı ortaklıkları 30 Haziran 2025 tarihi itibariyle finansal tablosu nasıldı? Hemen inceleyelim. Toplam dönem varlıklar 30 Haziran 2025 11 milyar 150 milyon. Toplam duran varlıklar ise 3 milyar 330 milyon ve toplam varlıklar 14 milyar 480 milyon. Toplam kısa vadeli yükümlülükler 8 milyar 538 milyon. Toplam uzun vadeli yükümlülükler 1 milyar 670 milyon. Toplam öz kaynaklar 4 milyar 271 milyon. Dönem net karı 474 milyon 750 bin. Geçmiş yıllar karı 369 milyon 218 bin. Kapsamlı gelir tablosuna bakacak olursak brüt kar 2 milyar 690 milyon, 2 milyar 864 milyondan düşmüş durumda. Esas faaliyet karı 1 milyar 919 milyon, 1 milyar 986 milyondan gerilemiş durumda. Finansman giderleri öncesi faaliyet karı ise 1 milyar 997 milyondan 1 milyar 992 milyon liraya. Sürdürülen faaliyetler vergi öncesi karı ise 1 milyar 137 milyondan 673 milyon 91 bine gerilemiş durumda. Dönem karı 1 milyar 542 milyondan 474 milyon 750 bine gerilemiş durumda. Toplam kapsamlı gelir gider 1 milyar 467 milyondan 558 milyon 948 bine geriledi. Peki BALSU Gıda'nın daha önceki finansallarını karşılaştırdığımızda nasıl bir tablo ortaya çıkıyor? 2025 birinci çeyreğinde net satışlar çeyreklik 3 milyar 966 milyon, 2024 birinci çeyreğinde ise 2 milyar 854 milyondu. 2023'ün son çeyreğinde ise 15 milyar 206 milyon. Net satışlar yıllıklandırılmış olarak 2025 birinci çeyreğinde 18 milyar 504 milyon. Özellikle 2024'ün 3. çeyreğinde 24 milyar 878 milyonluk satış dikkatleri üzerine çekiyor. FAVÖK çeyreklik olarak 2025 birinci çeyreğinde 312.99 milyon, 2024 birinci çeyreğinde ise 54 milyon. FAVÖK yıllıklandırılmış olarak 2025 birinci çeyreğinde 2 milyar 184 milyon. Net kar çeyreklik olarak 2025 birinci çeyreği için eksi 85.76 milyon. 2024 birinci çeyreğinde ise eksi 274.93 milyondu. Net kar yıllıklandırılmış olarak 2025 birinci çeyreğinde 663.93 milyon. Özellikle 2023'ün son çeyreğinde 1 milyar 542 milyondu. Öz kaynaklar 2025 birinci çeyreği için 4 milyar 214 milyon. 2021 yıl sonundaki çeyrekte ise 756 milyondu. Karlılık açısından bakacak olursak brüt kar marjı çeyreklik olarak 2025 birinci çeyreğinde %12.16, 2024 birinci çeyreğinde ise %7.39, son iki çeyrek için %10'un üzerinde. Brüt kar marjı yıllıklandırılmış 2025 birinci çeyreğinde %16.01.
FAVÖK marjı çeyreklik olarak 2025 birinci çeyreğinde %7.89, 2024 birinci çeyreğinde ise %1.91. Son iki çeyrekte %5'in üzerinde. FAVÖK marjı yıllıklandırılmış olarak 2025 birinci çeyreğinde %11.80, son 3 çeyrekte %11'in üzerinde. Net kar marjı çeyreklik olarak 2025 birinci çeyreğinde eksi %2.16, 2024 birinci çeyreğinde ise eksi %9.63'tü. Net kar marjı yıllıklandırılmış olarak 2025 birinci çeyreğinde %3.59, öz sermaye karlılığı yıllık 2025 birinci çeyreğinde %15.75, son 3 çeyrekte kademeli düşüş gerçekleşmiş durumda. Çarpanlar olarak bakacak olursak stok tutma süresi 2025 birinci çeyreğinde 130.52, son 2 çeyrekte 100'ün üzerinde. Borç ödeme süresi 2025 birinci çeyreğinde 5.74, onun altına düşmüş durumda. Alacak tahsil süresi 2025 birinci çeyreğinde 31.11, temettü verimliliği 0.69, 2024 son çeyreğinde ise 0.74'tü. Hisse başı temettü 2025 birinci çeyreği için 0.18, daha önceki çeyreklerde 0. Hisse başı kar yıllıklandırılmış 2025 birinci çeyreğinde 0.60, 2024 birinci çeyreğinde ise 0. Peki BALSU Gıda'nın 2024-2025 faaliyet dönemi faaliyet raporunda geçen önemli detaylar neler? Hemen inceleyelim. Faaliyet raporunda BALSU Gıda'nın Türkiye iç fındık üretimindeki payının %13 olduğu belirtiliyor. 53 bin ton satış hacmi, %43 oranında ihracat oranı, 24 ihracat yapılan ülke sayısı, artı 900 ton günlük kırım kapasitesi dikkatleri üzerine çekiyor. Ürün grubu fındık püresi 2024 6 milyon 113 bin kilo, 2022 yılında ise 5 milyon 745 bindi. Kavrulmuş fındık 2 milyon 766 binden 2 milyon 961 bine yükselmiş durumda. Kavrulmuş kıyılmış fındık 2022 yılında 1 milyon 694 bin iken 2024 yılında 1 milyon 979 bine yükselmiş durumda. Doğal iç fındık ise 32 milyon 437 binden 33 milyon 230 bin kilograma yükselmiş durumda. Stratejik çeşitlendirme Hendeks aktif karbon yatırımı bulunuyor. Tamamlanan yatırımlar arasında soğuk hava depo kurulumları 2 adet, trafo güç artışı, devam eden yatırımlar başlığı altında ise kavurma alanı kapasite artırım yatırımı, tanker dolum kapasite artışı, ezme kapasite artışı yer alıyor. Renk ve yabancı madde ayırıcı yapay zeka, reject eleme ve optik ayıklama hattı, basınçlı hava kompresörü yer alıyor. Ar-Ge faaliyetleri başlığı altında ise ürün geliştirme ve çeşitlendirme, prosesi iyileştirme, verimlilik ve dijital dönüşüm, kalite ve gıda güvenliği standartlarının yükseltilmesi, sürdürülebilirlik ve atık değerlendirme, tarım uygulamaları ve ham madde kalitesi. Peki BALSU Gıda ile ilgili yakın dönemde çıkan haberler neler? 30 Nisan 2025 tarihli kredi derecelendirme bildirimi bulunuyor. BALSU Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ GCR Eurasia tarafından değerlendirilmiştir şeklinde. Değerlendirmede esas itibariyle Yukarıdaki hususlar kapsamında BALSU Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ'nin uzun vadeli ulusal kurum kredi rating notu A-TR olarak revize edilmiş olup diğer notlar ve görünümleri aşağıdaki şekilde oluşmuştur. Uzun vadeli ulusal kurum kredi rating notu A-TR stabil görünüm. Kısa vadeli ulusal kurum kredi rating notu J2 stabil görünüm. Uzun vadeli uluslararası yabancı para kurum kredi rating notu BB stabil görünüm. Uzun vadeli uluslararası yerel para kurum kredi rating notu BB stabil görünüm şeklinde. BALSU Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ ile ilgili bir diğer yakın dönem haberi ise 5 Ağustos 2025 tarihine ait finansal durağan varlık edinimi hakkında bilgilendirme hakkında özel durum açıklaması. 5 Ağustos 2025 tarihli yönetim kurulu kararı ile şirketimiz stratejik hedefleri doğrultusunda yurt dışında kurulu sağlıklı atıştırmalıklar alanında faaliyet gösteren bir şirketin sermayesini temsil eden bir kısım azınlık paylarının yapılacak ön araştırmalar ve ön çalışmalara olumlu sonuçlanır ise satın alınması amacıyla anılan şirket ile bağlayıcı olmayan bir niyet mektubu imzalanarak müzakerelere başlanılmasına karar verilmiş olup niyet mektubu 5 Ağustos 2025 tarihinde imzalanmıştır. Gelişmeler tam ve zamanında kamuoyu açıklanacaktır şeklinde. BALSU Gıda ile ilgili bir diğer yakın dönem haber ise 18 Ağustos 2025 tarihine ait. Şirketimizin sermayesine %100 iştiraki bulunan BALSU Nuts Kuru Yemiş AŞ ile kolaylaştırılmış usulde birleşmesine ilişkin SPK onayı hakkında Yönetim Kurulu karar tarihi 3 Haziran 2025, birleşmeye esas finansal tablo tarihi 31 Aralık 2024, birleşmeye ilişkin SPK onay tarihi 14 Ağustos 2025'e ait. Ek açıklamalar kısmında ise şirketimizin paylarının %100'üne sahip olduğu bağlı ortaklığı BALSU Nuts Kuru Yemiş AŞ ile kolaylaştırılmış usulle birleşme yöntemiyle birleştirilme işlemi Sermaye Piyasası Kurulu'nun 14 Ağustos 2025 tarihli ve 45 Taksim 1459 sayılı kararı ile onaylanmış olup kurulca onaylı duyuru metni ve birleşme sözleşmesi açıklama ekinde yer almaktadır şeklinde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.